Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Afra Saracoğlu ve Mert Ramazan Demir Sevgilimi sorusu ikilinin başarılı paylaştığı dizideki yakınlık seviyesi dolayısıyla alevlenmeye devam ediyor. Yakın zamanda birlikte tatil planları yapan Afra Saracoğlu ve Mert Ramazan Demir özel hayatlarıyla magazin programlarına konu oldu. Peki Afra Sarıçoğlu Mert Ramazan Demir sevgilimi işte o ettiği hakkında gerekli bilgiler istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.